İstanbul Üsküdar'da yer alan Ayazma Camii'ndeyiz. Cümle kapısındaki kitabeye göre Sultan 3. Mustafa bu camiyi annesi ve kardeşi adına yaptırmış. Cami barok üslupta yapılmış, aynı zamanda pencerelerde kullanılan kemerler de Türk mimarisini yansıtmakta. Caminin yerinde önceden Ayazma Sarayı ve bahçesi olduğundan bu ismi almış. Minberi oymalı renkli mermerden, mihrabın içi kırmızı somakiden. İçeride sütunlar üzerinde bulunan mahfil çok göz alıcı altın yaldızla yaldızlanmış. Binanın doğusundaki Hünkâr Mahfili'nin duvarlarında İtalyan çinileri var. İçerideki kavukluk detayı çok güzel. Caminin duvarlarında Türk Köşkü'nün minyatür modeli biçiminde kuş evlerini görüyoruz. 261 yıldır kuşlara konak olmaya devam ediyor. Bu da bir kuş tokisi olsa gerek. Haziresinde silahdarlara ait iki adet mezar taşı görülmeye değer.